Why are you all looking so scared? Act like you're going to a funeral. I'm the one fighting. George Foreman, George Foreman. You didn't believe in all the stuff you've been reading about how hard he hits. George Foreman knocked out Joe Frazier. He'll destroy the kid. When you get out here, if you're afraid, just smile. Just act like you're happy. How am I gonna win the fight if I went out thinking like you? Damn George Foreman.
Muhammed Ali, tartışmasız tarihin en iyi boksörü. Kanalımda ne yazık ki Muhammed Ali ile ilgili bir video yoktu. Hakkında birçok video çekilen, hatta hayatı filmlere konu olan Ali'nin dünyayı şok ettiği anları sizler için derledim. Daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Hala kanalıma abone değilseniz abone olabilir, açıklamadan Discord sunucumuza da katılabilirsiniz. Eğer hazırsanız Muhammed Ali'nin dünyayı şok ettiği anlar sizlerle. İyi seyirler.
I done wrestled with an alligator. That's right. I have wrestled with an alligator. I done tussled with a whale. I done handcuffed lightning, throw thunder in jail. That's bad. Only last week, I murdered a rock, injured a stone, hospitalized a brick. I'm so mean, I make medicine sick.
on beş Şubat bin dokuz yüz yetmiş sekizde Muhammed Ali kemerlerini beklenmedik bir şekilde genç ve kariyerinde sadece yedi profesyonel boks maçı olan Leon Spinks'e kaybetti. Parkinson hastalığına da yakalanan Ali eskisi gibi hızlı değildi ve kemerlerini de kaybetmişti. Las Vegas'ta gerçekleşen bu maçta bir hakem yüz kırk bir yüz kırk dört Spinks'e, bir hakem yüz kırk üç yüz kırk iki Ali'ye, bir hakem de yüz kırk yüz kırk beş Spinks'e vermiş ve genç boksör tarihin en iyi boksörünü yenerek kemerleri beline geçirmişti. Her ne kadar kariyerinin son maçlarına çıkacak da olsa Ali her zamanki gibi açtı ve şimdi önünde yeni bir hedef vardı. Üçüncü defa dünya şampiyonu olmak. Ağır siklette hiç kimse bunu başaramamıştı. on beş Eylül bin dokuz yüz yetmiş sekize Muhammed Ali ve Leon Spinks arasındaki ikinci maç ayarlandı. Leon Spinks ilk maça göre daha rahattı çünkü karşısında eski formunda olmayan bir Ali vardı. İlk roundun zili çaldı ve iki boksör karşı karşıya geldi. İlk maça göre çok daha iyi dövüşen ve formda olan Ali on beş round boyunca Leon Spinks'le dövüştü ve kemerlerini geri alarak daha önce kimsenin başaramadığını başardığı üçüncü defa dünya ağır siklet şampiyonu oldu.
Sonny Liston boks tarihinin en korkutucu boksörüydü. Mafyalarla bağlantısı olan Sonny Liston bunu rakiplerine karşı kullanıyordu. Ona karşı yaptığınız küçük bir hata sizi zor duruma sokabilirdi. Çoğu rakibi bunun farkındaydı ve ondan korkuyorlardı. Kaybedecek bir şeyi olmayan Muhammed Ali dışında. yirmi iki yaşındaki Muhammed Ali profesyonel boks kariyerinde o güne kadar on dokuz maça çıkmış ve on beşinde rakiplerini nakavt etmişti. Şampiyonun peşindeydi ve kemerleri istiyordu. Kemerleri isteyen Muhammed Ali, Liston'ın kumarhanede olduğunu öğrenmiş ve şampiyonla uğraşmaya başlamış. Sonny Liston'a ayıya bakın, zar bile atamıyor diyen Ali, maç gününe kadar Sonny Liston ile uğraşmayı hiç kesmedi. Basın toplantılarında sürekli konuşuyordu. Kendisinin yakışıklı olduğunu, Sonny Liston'ın ise çirkin olduğunu, bundan dolayı Liston'ın onu yenemeyeceğini söylüyordu.
Comes out to meet Liston, and Liston starts to retreat. If Liston goes back an inch farther, he'll end up in a ringside seat. Clay swings to the left, Clay swings to the right. Look at young Cassius carry the fight. Now Clay lands to the right. What a beautiful swing.
Hayatı boyunca sadece delilerden korkan Sonny Liston'ın karşısında bir deli vardı. Çözemiyordu Ali'yi. O günlerde kimse Muhammed Ali'yi ciddiye almıyordu. Ayakları yere sağlam basmıyor, elleri aşağıda dövüşüyordu. Basın ve izleyiciler bu genç adamın Sonny Liston'a karşı hiçbir şansı olmadığını düşünüyordu. yirmi beş Şubat bin dokuz yüz altmış dörtte Muhammed Ali ve şampiyon Sonny Liston karşı karşıya geldi. Ortada W B C ve W B A kemerleri vardı. İlk roundun başlamasıyla iki boksör arasındaki fark da ortaya çıkmaya başladı. Sonny Liston Ali'nin hızına yetişemiyordu. İki yumruk yemeden bir tane atamıyordu. Dördüncü roundun bitmesiyle köşesine giden Ali gözlerinin yandığını ve eldivenlerini kesmesini koçuna söyledi. Gözlerini açamıyordu. Koçu parmağıyla Ali'nin gözüne dokundu ve parmağını kendi gözüne götürdü. Koçu Dundee'nin de gözleri yanmaya başlamıştı. Muhammed Ali'nin koçu eldivenlerini kesmedi ve Ali'yi sakinleştirerek onu ringe geri gönderdi. Yavaş yavaş kendine gelmeye başlayan ve gözlerinin acısı geçen Ali altıncı roundda Sonny Liston'a karşı baskıyı arttırdı ve Sonny Liston yedinci rounda çıkamadı. Sonny Liston'ın yedinci rounda çıkamamasıyla birlikte şampiyon Muhammed Ali'nin çağı başlamış oldu. bin dokuz yüz altmış yedide kemerleri elinden alınan ve boks dünyasından uzaklaştırılan Muhammed Ali ringlere üç buçuk senenin ardından geri dönmüş Ve kemerlerinin peşine düşmüştü. yirmi iki yaşındaki hali gibi hızlı değildi. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında tekrardan kemerlerini beline geçirme şansı doğmuştu fakat Joe Frazier buna izin vermemiş ve Ali'yi hakem kararıyla yenmişti. Muhammed Ali Joe Frazier maçından sonra rövanş maçı için on üç maça çıkmış, Ken Norton ile olan ilk karşılaşmasında çenesi kırılmış ve yenilmiş, ardından rövanş maçında Ken Norton'u yenmişti. Ali, Joe Frazier ile karşılaşacağını düşünürken George Foreman Joe Frazier'ı nakavt etmiş ve kemerlerin yeni sahibi olmuştu. yirmi sekiz Ocak bin dokuz yüz yetmiş dörtte Joe Frazier ile rövanş maçına çıkan Ali, hakem kararı ile bu kez Joe Frazier'ı yenmişti. Eski şampiyonu da yenen Muhammed Ali kemer maçı için George Foreman'ın karşısındaydı. Ormandaki kavga olarak adlandırılan bu karşılaşma Zahire'de gerçekleşecekti. George Foreman çıktığı kırk maçının tamamını kazanmış, otuz yedisinde rakiplerini nakavt etmişti. Joe Frazier'dan çok daha zorlu bir rakipti. Ali'nin çenesini kıran, yenen Frazier ve Ken Norton'a karşı George Foreman toplamda dört roundda iki rakibini de bitirmişti. otuz Ekim bin dokuz yüz yetmiş dörtte zil çaldı ve ormandaki kavga başladı. Ringi çok iyi kesen George Foreman Ali'yi yakalıyordu. Ring küçüktü. Ali böyle devam ederse kemerlerini bir daha geri alamayacaktı. Ringin iplerinin daha gevşek olduğunu fark eden Ali iplere yaslanmaya başladı. Geriye yaslanarak kafasını Foreman'dan uzaklaştırdı. Kafasına ulaşamayan Foreman Ali'nin vücuduna da ulaşamıyordu. Çünkü Ali kollarını aşağı indirmiş, gövdesini korumaya başlamıştı. Foreman Ali'ye ulaşamıyordu ve yorulmaya başlamıştı. Bununla birlikte Muhammed Ali, bu kadar mı vurabiliyorsun George? Kız gibi vuruyorsun George diyordu. beşinci roundda bir anda vitesi arttıran Ali, George Foreman'a harika yumruklar çıkardı. sekizinci roundda ise Muhammed Ali dokuz saniyede on bir yumruk atarak George Foreman'ı nakavt etti ve kemerlerini tekrardan beline geçirdi. Muhammed Ali ve Joe Frazier arasındaki üçüncü maç. Daha önce iki kez karşı karşıya gelen Ali ve Frazier eskisi gibi hızlı ve çevik değillerdi. Muhammed Ali, Joe Frazier'ın çok daha kötü bir durumda olduğunun farkındaydı. Çünkü Frazier'ın vücudunda kireçlenmeler başlamış, sol gözü ise çok az görüyordu. bir Ekim bin dokuz yüz yetmiş beşte Filipinler'de gerçekleşen bu karşılaşmada Ali ve Frazier üçüncü defa karşı karşıya geldi. Maçın gerçekleşeceği alan çok da iyi bir yer değildi. Sabah gerçekleştiği için etraf çok sıcak ve nemliydi. İlk roundun başlama zili çaldı ve maç başladı. Ali maçı hızlı bir şekilde başladı. Amacı Frazier'ı hızlı bir şekilde bitirmekti. Joe Frazier ise uzun vadeli plan yapmış, Ali'nin vücuduna yumruklar çıkarmaya başlamıştı. Ali güzel yumruklar çıkarsa da Frazier'ı devirememişti. Güzel açılardan iyi yumruklar çıkaran Frazier kendini toparlamış ve maça girmişti. İki boksör Filipinler'deki o sıcaklığa rağmen, ki düşünün eldivenleri bir noktadan sonra teri çekiyor ve gittikçe ağırlaşıyor. Ayrıca aldıkları hasarlar ve kaybettikleri su miktarı doktorların ve iki köşenin endişelenmesine yol açıyordu. Buna rağmen iki boksör de hayatlarını ortaya koyarak savaşıyorlardı. Roundlar ilerledikçe Frazier'ın sağ gözü de kapanmaya başlamıştı. Alnı şişmişti. on dört round boyunca inanılmaz bir sıcaklık altında dövüşen Ali ve Frazier roundun bitmesiyle köşesine gitti. Muhammed Ali'nin dayanacak gücü kalmamıştı. Maçı bırakmaya hazırdı. Bir round daha çıkaramazdı. Diğer taraftan neredeyse tamamen görmeyen Frazier ise devam etmek istiyordu fakat koçu boksörünü riske atamayarak doğru bir kararla dövüşçüsünü ringden çekip aldı. Joe Frazier ve Muhammed Ali arasındaki üçüncü maçı Ali kazansa da maçın aslında bir kazananı yok. İki dövüşçü de hayatlarını ortaya koyarak on dört round boyunca dövüştüler ve kendilerinden bir şeyler bıraktılar o ringe. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bugünlük benden bu kadar. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi ve videoyu da beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.